Ben zannetmiyorum abi. İki İngiliz ve Fransız.
Ben de niye Osmanlı aldım sormayın.
Peki.
Sırf limanı 100 odun diye kandım işte. Şu yan gölet ben de iyi. Siz hak etmiyordunuz zaten. Hiç koyun bulamamak da hiç güven vermedi. Okey, okey. Ben balık gitmeye karar verdim.
Ya ben bugün balık aldım ya. Hamsi 100.
Oo.
Çipura 55.
Uy. 100 mü ne kadar ucuz?
Levrek.
At eti falan mı?
Ya büyük büyüktü bir de. İri iriydi.
<laughs> Ben danışman esprimi alır zannettim de almadı. Bizim koyunları kaptılar.
Alamadım ya. Evet, ona şey oldum. Anlık sinir oldum.
Gözünün önünde alıyorlar danışman.
Hiç bakmıyorsun ya.
Gördüm ya.
Resmen varlığınla alay ediyorlar yani. Resmen kimlik bütünlüğünü aşağılıyorlar danışman. Bir şey yapmayacak mısın artık?
Yapacağım. Onları sakız gibi çiğneyeceğim.
Oğlum ben sıfır koyunum danışman. Bu konuda da bir şey yapmayacak mısın?
Sen moğol musun?
Yok Osmanlı.
Yok Moğol benim.
Hüseyin bak şurada bir açıklık varmış ha.
O oluyor hep ya aynen. Ya bu dağda gerekirse olur bir tane abi.
Koyun getireyim mi sana?
Üşenmezsen bir iki tane alırım. Kendine bırakmayı unutma da çok. Heh. Kendine bırakmadın. Ha boşluk kendine bırakmadın. Bak koyunsuz kalacaksın.
Ya yok yok. Ya önemli değil abi. Senin olsun da. Sen taşıyorsun çünkü.
Yok abi. Ha, eyvallah da hadi.
Yani
Seni işçiler de boşa düşmemeli ama.
yok, ben hemen farm'a giriyorum.
He,
Biliyorsun ya, farm güçlü olması lazım.
doğru. Oh be 3 tane koyun buldum. Hiç bulamayacağım zannediyordum Allah. Fransa vardı değil mi? Ben
Vardı.
Var.
askeri okul yaptım tamam. Askeri okulda boşa gitmesin canım.
Osmanlı olarak.
Let's go, let's go. Türk gelirse ben ilgilenirim diyoruz. İlgilen abi. Olur. Eyvallah.
Bak senin çevrende koyun buldum ben ya.
Oh, bereketli adamız.
Onları da getirdim ya.
Bereketli adamızdır abi.
Bu adam sana daha ne yapsın?
Senin çevrendeki koyunları da aldık ya.
Sakso.
Kardeşim onları bizden değil. İbrahim
Çevremdeki koyunlara mı daldın? Seçmen kitlemi ellemezsen sevinirim.
Bu ara onlara çalışıyorum.
Öyle.
Adamların arkada da göletleri var ha.
Osman şurada. Evet bizde de var bir tane. O iki köşede var.
Öyle.
Bu harita böyle bir harita.
Öyle.
Abiler balık gitmeyen de ne bileyim. Gerçi boşluğa hak veriyorum ama.
Ben tarlacıyım abi. Kırmışım al 4 tane tarlamı. Merak etmeyin arkadaşlar. Bu bende. Bende. Biz taşıyacağız bu oyunu.
Neler neler diyorsun ya. İki rıhtım yaptım da şimdi odun kesildi yani. Çok iyi oldu. Ya şu rakibi açarsak şeyden dolayı mızraklı koşturacaktım oralara. Şu an biraz boş bir tehdit olarak kaldı.
Şey burada turuncuyu açtım.
Ha, yo şu gölet kenarlarını. Hani belki de gitmedilerdir, anladım.
Tamam geliyorum oraya doğru.
Ya çok altın gitmişim farkında olmadan. Ay.
Şey aslında bayağı uzağa atmış gibi ya şapeli. Roma. Aynen. Bayağı uzağa atmış.
Nerede?
Baksana.
Ben oraya mızraklıyla gidemem ama. Yani.
Benim için değil de.
Benden bağımsız bir uzaklık o. Odunu bir dengeleyemedim. Çok sinir oldum ona da.
Bakalım denize kimler gitmiş. Şu ana kadar bir rıhtım yok. Abi bunlar denize gitmemiş gibi ya.
Abi bak emin ol gitmediyse iyi çünkü.
Raşa geliyor abi.
Yok yok. Şu kenarı da açayım bakayım.
Ben hala bu koyun buluyorum oğlum. 8 tane sana getirdim. 4 tane daha buldum. Siz ne biçim harita açıyorsunuz o?
Çünkü senin kalbin temiz abi.
Koyunu mu hissediyorum? Ne yapıyorum?
Aynen. Kokluyorsun abi.
Oyunu koklayan <laughs> adam.
Aynen aynen. BDO ne zaman dönüyorsun? Bana BDO'cular olarak ciddi bir bağışta bulunduğunuzda. Dün 1100 lira attı. Tek bir Age of izleyicisi abi. Tek bir Age of izleyicisi.
Helal olsun ya. Kesesine bereketler.
Aynen.
Duydunuz mu chat?
Kesesine bereket gerçekten.
Duydunuz mu? Bak.
Hüseyin okçu geliyor Hüseyin.
Görünüyor. Uf, atlı yapmalıyım hemen o zaman.
Lan liman gitmediğime rıhtıma o kadar şey oldum ki şu an. Kötü oldum ki.
Fark ettim abi. Mecbur atlı yeri yapacağız abi. Ne yapacağız?
Ben atlı yeri yaptım Hüseyin. İstersen ekonu sen harcama. Okçuyu ben karşılayayım.
Tamam. Tamam.
O daha iyi olabilir.
Okey, okey.
Ha bak liman gitmişler abi.
Ha onu yeni yapmışlar. Yeni yapıyor.
Hı hı. Yapıyor.
Kabloya basmayın. Aa,
Ne oldu lan?
kabloya bastılar da benim internet kabloma. Ay, anlık gerildim.
Aa. <laughs> Tabii canım.
İnternet gidecekti.
Saitama ne yapıyorsun lan? Burada ne yapıyorsun oğlum şehrin içerisinde?
Orası birazdan sana para akıtacak. Bekle biraz.
Neden koyun aldığımı soranlar için %10 maden hızı veriyor arkadaşlar.
Bu okçular nereye gitti ya?
Dolan abi mesafe çok uzak ya, belli olmaz. Bak şuraya ana bölge yapmış danışman. Tam bize parçala diyor, anladın mı?
Hmm.
Bağış yok ama peynir. Ha evet, peynir geldi. Benim izleyicim de bana bağış atmıyor. Peynir gönderdi.
Sağ olsunlar. Biz de dün peynir aldık. Sertan bağış yerine peynir göndermişler de. Biz de lüks peynir aldık geçen gün. Bak şurada Man at Arms ve okçu falan başladı. Ben ama yıkıma gidiyorum artık rakibi. Balıkçım güzel. Tek ben mi deniz gittim?
Yani seni...
Oo güzel ticaret. Biz de yapıyoruz Saitama Bey. Şurayı fark etti danışman. Okçu vuruyor. Danışman.
Nereye?
Ya geçiş oraya ne bileyim.
Benim yanımda Saitama var.
Atlı getiriyorum oraya.
Ben de denizde de şimdi savaşa tutulacağım, o belli oldu da. Odun yetmiyor desem.
Aynen aynen. Bir mukavele.
Hmm.
Dedeye bağladım iyice.
Oy oy oy. Eskiden eskiydi. Oha bu ne lan? Benim ticarete mi göndereceksin diyeceğim. Senin henüz sen şuraya mı kurdun? Neyse şimdilik orada dursun da. Hani daha iyi yerler de var kuzum. Sen atlı mı gidiyorsun ya?
Sabahtan beri boşa konuşuyormuşum ya. Şeyim kapalıymış mikrofonum.
Ama böyle olmaz.
Neyini kapatma abi.
Şu ticaretin bir gitsin var ya direkt 3. çağ.
He, bizi de görürsün kardeş.
Ayıp ediyorsunuz.
Biz senin için burada canımızı bir yerimize takıyoruz ama neresi olduğunu söylemeyeceğim.
Seri Manguda'ya da geçtim. Biraz kanser yapayım.
Abi bu ticaret ne ya? <laughs>
Bir de bir gidemezse onu düşün şimdi abi.
Ya ben bilmiyorum işte, adam gidemezse o düşünsün. Ben mi düşüneceğim?
Ben denizden ordu da hazırlık.
Şey Bosluk benim orayı inceden bir kapatabilir misin ya?
Şey, mızrak ve okçu var sadece onlarda.
Şimdi orayı neyle kapatayım güzel kardeş?
Ha, onun çiti yok. Aynen şuralara abi iki kat tahta çit.
Şey mızrak ve okçu geliyor aynen.
Mızraklı da mı get?
O çok iyi olmadı benim için.
Tamam ben de okçu yap. Abi ya. Zaten oyundaki en temel iki kombinasyon amına. <laughs> Yani ne demek?
Ya ona hazırlıklı olmadım ya. Anlık.
Sorun yok, sorun yok. Bak oyaladım bir spy ile ben şöyle.
Hadi lan hadi varın lan.
Tamam ben okçu yiyorum danışman, tamam.
Tamam.
Ama sıkıntı şu ya, her şeye de odun yetiştiremiyorum. Hani hem denizi var bunun sen.
Adam gelmiş.
Evet abi bir noktada gelecek.
Onlar kapatmış buraya.
Vurabiliyor musun? Bir baştan ilk vuruşu sen yaptın. Çok iyi alırsın.
Vur vur aynen. Ben de geliyorum işçileri öldürmek için geliyorum devam.
İşçileri de alırsın. Gel gel.
Taş ya onlar bayağı geç kapatırlar orayı.
Kapatıyor ama.
Yok kapatamaz ya.
Ama benim temel savunmam var danışman.
Okçuları var kardeşim.
Şimdilik çok sorun yok da.
Tamam. Okçu yeri ben de yapıyorum ya. Ne olur ne olmaz.
Şimdi şunun coinlarını da bir alayım.
Ben artık çağ atlamalıydım da neyse. Odunun çok mu danışman?
Odun yok. Şu an çağa atlıyorum ben de.
Ben altın alabilirim.
Yok.
Altınım geldi. Altın isteyen var mı? Çağ atlayacak varsa altın atabilirim.
Ben.
Hemen hemen ne varsa at.
Ha, o istiyorsan al.
Al Hüseyin sana 1K Hüseyin sana 1K Bosluk sana.
Ben de şurada balıkçılarını yakaladım.
Eyvallah. Ben hemen
Ben de çağ atlayayım.
Ben de çağ atlayayım. Bana mızraklılı falan karışık gelmişler.
Ben şimdi onları kanser yapayım mı?
Yap.
Et et. Ben bu duvarın orada duruyorum. Asker basmıyorum. Çağa geçeceğim.
Bana gelmeyi denediler, gelemediler. Tüm balıkçılarını öldürdüm pembenin. Tamam tamam çok iyiyiz.
Tamam ben de bir 11 tane şeyle ben biraz kanser modu olayım.
Biraz altın olursa gene alırım ha. Ama fazla olursa zorlama.
500 atayım sana. Al. 500 attım.
Ver.
600 attım.
Heh, tamam. Bu şey içindi. 3'e geçiyorum ya. Tam geçeyim.
Tamam. Geç geç.
Ben Yeniçeri yapacağım danışman. Sen daha piyade süvari odaklı olabilirsin.
Ben şeyin yolda okçularını yedim.
Ben de atayım dedim ama.
Olur olur işte yani. Piyade süvari dedim.
Bosluk şurada toplanalım abi.
Ha.
Şu ormanın içinde. Bak ünlem attım.
Tamam.
Orada toplanalım.
Atlı gelmiş.
Nerede?
Yeşilin of iki kişiler Hüseyin. Geliyorlar bize doğru.
Sorun kalmayacak yakında. Neredeler? Ha, gördüm.
Benim base'in oraya doğru geliyorlar.
Sorun yok.
Tamam yok.
Ha, tamam ben benim... Hayır şuraya dikkat et abi. Kule kur. Ormanın içinden tek yersin bak şurada. Sen en zayıf noktan yemin ediyorum.
Tamam.
Odun isteyene atabilirim.
Ha, sur kuruyorlar. Atlı gönderebilir misin danışman? 2-3 atlı. Bak şurada gördün mü?
Çöpleri gönderirim direkt ya, çöp atları.
Ben de oraya.
Altın alabilirim.
Et durumunuz nasıl? Et alabilirim ben de.
Ha 80.
Altın sevkiyatım daha gelmedi ya.
80 etim var.
Hı.
Bak adamlar çok ciddi kurulmuş buralara hep.
Tamam, aldım onları. Kaçıyorum.
Tamam. Aldıysan kaç abi? Ha ben relik toplayayım. Nerede savaş? Ha şurada. Gidip alırız bu arada. Benim yeniçeriler çıkıyor. Demirci araştırmalarını biraz unuttum, kabul ediyorum.
Nefes. Nefesine kuvvet be.
Ben denizi bir de komple temizledim canım. Bu oyun bence bizde ama.
Dur daha hiçbir şey belli olmaz.
Şey bayağı menetans yapmış. 13-14 tane menetansı var. Bosluk sen orayı inceden kapat. Oo çok güzel altın işçilerini buldum. Devam devam devam.
Gidelim mi danışman? Alırız. Yemin ediyorum alırız.
Şurada şey var, şunlar var da.
Dedim. Bak kule işe yaradı ama.
Dedim dedim de kurdum. Yarada aynen.
Oo bütün işçilerini yedim. Devam devam.
Bak kendi atlılarını da getirmeyi unutma.
Pembeyi pembe şu an kanser oldu bana.
Ben buraya hepsini getiriyorum. Bütün şeylerimi getiriyorum şu an oraya, senin oraya.
Tamam.
Pembenin bir 15'ten fazla işçisini yedim.
Tamam. Altın tutarsan altın 2000'den fazla ve kullanmadığın an bana ver.
Çalıştırmıyorum da. Şeyi bekliyorum, o geldiği gibi devam.
Birleşelim öyle gideriz. Şurada toplan ormanda bence.
Tamam.
Zaten görmez adam.
Oraya şey atmış buraya zaten.
Boşluk. Biraz öne gelebilir misin ya?
Efendim.
Sen benim defansım ol. Geri geldiğinde sana kaçayım ben.
Tamam ben geleyim. Buradaymış da.
Şuraya gel, şuraya. Öne gel. Çok geridesin.
Abi önümde adam önümde.
Onlar bir şey değil ya. 3-5 tane şey.
Kapı.
Alıyorum zaten.
Ha, önde kurul işte.
Mehter çıkarmayı unut.
Deve yığmaya devam ediyorum bu arada ben.
Tamam.
Şeyi kuşatma ben mi yapayım? Sen mi yapacaksın? Yapayım mı ben?
Yap yap.
Direkt. Tamam. Tirbüş getiriyorum o zaman direkt.
Tamam. Bence saldırabiliriz, alırız. Ha, kaleyi tamamladı mı? Kaleyi tamamlamamış. Oğlum kaleyi sen görmüşsün ve buraya mı geldin bize söylemeden?
Abi tamamla dedim ya sana onu ben.
Oğlum tamamlamadı.
Aa tamamlamam.
Çağ atlamamış ki. Kaç kaç tamam türbüş getir. Hiç savaşma gel.
Ben onu gerçi gördüm, onu gördüm de tamamladı zannettim. Gölgesi görünüyor ya.
Ha, gölge öyle gözüküyor oyunda.
Algılayamadım.
Aynen.
Benim
Şimdi altın kim istiyordu?
Ben
Ben.
boşluğa gönder önce sonra bana.
İkinize de ikişer K gönderiyorum.
Geldi burada savaşıyoruz adamla.
Tamam, ben de yanındayım. Çalışıyor benim şeylerde, mangolarda. Al sana atak da vereyim. Oyun
Arkada Fransa atlıları dolanıyor. 3-5 deveyle kovalayabilir misin danışman? Ticaretlerimizi kesiyor.
hemen.
Çünkü senin gitmen en mantıklı geldi.
ikinize de ikişer K attım.
Gördüm gördüm. Çok iyi oldu zaten.
Nerede olduğunu göremedim Hüseyin. Bir pink var mı gördüğüm bir yer?
Abi
Ticaretin yanında. Orada tamam gördüm şimdi gördüm tamam.
bak bize de girmeye çalışacaklar yakında.
Biz şey yapalım boşluk. Yavaştan ilerleyelim. Şu an onların orduları yok. Ben o pembeye bir de bayağı şey yaptım.
Evet.
Tamam abi sen nasıl istersen.
Ben
Geliyorum arkandayım.
O abi içimize girmişler.
girerler abi. Yok az bir atlı onu hallediyoruz. Heh, danışman hadi. Ben başladım bir oyalamaya.
Şurada şey koçbaşı yap oraya da şu kaleleri falan alsan. Ben de işlerinde dolaşayım.
Adam full araştırma dikkat et.
Koçbaşı yapıyorum.
Türbüşünü korup buraya...
Arkaya geçtim biraz.
Mesela ben yapayım.
Ha, araştırmayı almamışım. Neyse, araştırmayı aldım.
Şey 20, 25 tane şeyle geliyor. Menetans da geliyor.
Et atabilecek olan var mı anlık? Satın mı alayım?
Etim etim yok ya maalesef.
Tamam, satın alıyorum ben.
Bak burada menetanslarla geliyor. Bir 35-40 tane var. Etten dolayı asker basamıyorum.
İçeriği temizledik de danışman. Artık bak kule yapıyorum.
Abi bunlar geliyor üzerime. Geri çekiliyorum.
Temizledik abi.
Vur kaç yap sürekli okçularınla. Öyle öyle eriteceğiz.
Bir türbüş daha çıkarıyorum şimdi. 3 türbüş yaptım.
Danışman şurada bir uyarı aldık. Mancınık var danışman, kaç.
Nerede? Kaçtım abi.
Kule altına giriyorum.
Kanka bak görüşümüz yok orada, ağzımıza sıçtılar. Anladın mı?
Aynen menetansları önden taklattır.
Tamam, ben oraya ben de şey yapıyorum.
Arkadan hepsini ezeriz zaten.
Geliyorum.
Hı hı. Senin kulverinin var aslında. Bir de onunla gelsen iyi olur. Bak çok askerimiz var. Sabahtan beri bir şey yapmadık. Çok iyi değiliz aslında.
Evet.
Bu bütün ordusunu yedirdikten sonra ilerliyoruz. Devam. Bu yedirdi şu an bütün orduyu.
Bak şurayı görüyoruz kuleden dolayı, gördün mü? Mancınıkla vurabiliriz.
Abi o kadar çok o şey yap o kadar çok
Sen develerle alırsın, gel. Gel gel, ben mancınıkla ilk vuruşu yapayım. Şu kuleyi tamamlatmayalım. Sen kaleye başladın ya, gel operasyon.
hayvan gibi kule yapmış ya.
O kuleyi 3 türbüş yaptım zaten, direkt alırız. Aslında var ya, Springguard da alsak olurmuş. Yıkıyorum ben direkt o zaman.
Evet evet. Yapacak bir şey yok. Kır kır. Önden kır ona.
Arbeletçi var burada. Bir sürü.
Bak burada kale yapıyor. Şu an ben bunu yıkıyorum ben.
Bak bizde de mancınık var. Kale hil araştırmasını unutma danışman.
Tamam.
Tamam.
Ben tüfekçiyle...
Daha o şeye geçmedim ki. O çağda değilim ya. Maalesef şu an için yok. Yapma be.
Allah.
Adam hayvan gibi şey yapmış ya sırf bana sebep. Neyse ben de çalıştırmam onu ya.
Tamam, şahi topum var danışman. Halledeceğiz.
Arkadan sen ilerleyebiliyorsan şey yapalım. Boşluk ilerle. Ben çünkü adamın işçilerini çalıştırtmıyorum.
Tamam.
Bak benim peşimde dolanıyor adam. Mangudayların peşinde dolanıyor.
Tamam yıktık abi onun şeyini.
Kalesin tamam. Ben de Şahi topuyla devam ediyorum.
Şu arkalarına bir gidin bakayım ya.
Şuraya bir hill lazım aslında da.
Bunlar ticaret yapıyorlar mı?
Sen kale hill almadın.
Kaleye hilmi. Abi dördüncü çağda değilim ya ben.
Ha tamam. Abi kaynak istesene. Ticaret giden birimiz var.
Et sadece. Et olursa dörde geçerim.
Et, et yok ya. Altın var ama. Vereyim al istiyorsan.
Ben bu kaleye de alıyorum.
Oo.
Bu kaleye de alıyorum.
Yeşile bak.
Al ben et atıyorum.
Dur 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 dal dal. Ben de şu yeşilin işçilere bak.
Çağ atladı
40 tane işçisi var burada.
Tamam.
Yakala lan hızlı hızlı hızlı.
Hadi Şahi topumuz var da gidelim.
Yeşil ticaretle gidiyormuş.
Abi.
Ama yeşilin 40 tane işçisini yedim. Hala yiyorum. Unuttu burada kule yaptırıyor.
Bunun anlamını biliyorsun.
Şimdi aklına geldi şey işçiler. Çok güzel işçi yedim. Şuradan sizi zorlayan X-Pom'a da döndüm.
Bizi kimse zorlayamaz.
Ben de 4'e geç.
Gel abi gel.
Et satın alayım. Sana altın göndereyim mi danışman? Et satın al.
Altın alırım şu an.
Tamam al sana 3K gönderdim.
Altın alabilirim şu an. Tamam can.
Et satın al çağ atla.
Atladım atladım çağı. Sadece asker basım için iyi oldu o benim için. Onun için.
Ha tamam. Ben de çağ atlıyorum. Çağ atlayıp mızraklıya döneceğim. Şey mızrak demişim atlıya.
İşçi mi öldürsem ya?
O derece mi? <laughs>
Kanka eko fullendi. Ya full saldırmalıyız.
Kale kale gidelim o zaman. Ben bir kale de oraya atayım.
Olur olur.
Senin şahi topunun tam önüne kale atıyorum.
Buradan da geçebiliriz. Ben burayı delete edeyim, gel buradan geç. Kapatmamışlardır. At develerle sen geç. Hadi. Ben merkezi orada olurum.
Abi biz eti niye böyle oturtamadık ya? Çok ciddi bir et sıkıntısı.
Danışman.
Tamam.
Develerle şuradan geçebilirsin. Ben delete ederim. Git oraya.
Tamam hemen gidiyorum oraya.
Bir kapıda ha. Ön tarafa da bir kapı yaparsın.
Tabii tabii hepsini yapacağım.
Türbişler geri gelmeli biraz.
Geldim abi ben oradayım şu an.
Tamam, yıka yıka ilerliyorum can.
Tamam. Getiriyorum ben şeyde tribüşlerde.
Gel.
Meretleri de sarabiliriz aslında.
Salsan.
Delete et abi orayı.
Bak bak gel lan.
Şurayı.
Nere? Ha. Aa. Tamam. O kadar.
Orhan. Abi ben bir kalede onların içine kuruyorum. Kale kale geliyoruz abi.
Tamam. Ya tamam.
Ben asker basmıyorum, bir şey yapacağım.
Şuraya yıkamamış. Şuraya aslında ben mora şey pembeye bir tur daha gidiyorum.
Tamam sen git. Ben onu şimdi yıkacağım ya. Şeyi gönderiyorum.
Üç nereden nereye atıyor şeye bak. Sen mancınık yap mancınık.
Mancılık yapıyorum işte.
Hı.
Aynen.
Siz şuradaki kutsalı alabilirseniz alın sonradan.
Bu oyun bitti ya.
Bitti canım. Ben denize aldım da bitmişti bence. Yani mangular da giriyor.
Pembeye sabahtan beri var, kanser ettim ben.
Altın alabilir miyim?
Şu an daha gelmedi ya sevkiyat. Gelince alabilirsin.
Tamam.
Devam Hüseyin.
Adam çıktı mı? Ne oldu? Aynen. Bitti canım. Su hak ettim bence, susadım. Lavuğu affetmedik ya. Boşluk taşıdı by the way.
Çık.
O ilk İngiliz'i o tuttu canım. Adama çit kurdurmadı, daha ne yapsın?
Hiç.
Eyvallah.
Baksana şu yarım kalan çitin bir hikayesi var yani arkadaşlar. Osmanlı balıkçıları, Osmanlı Omega 3'leri 70 et taşıyor arkadaşlar.
Anladım.
70 et. Kolay mı be?
Yalnız var ya şey menetansları hala benim mangudayları kovalıyor. <laughs> Sözde teslim oldu ama. Nasıl kinlenmişlerse şuraya bak şuraya. Hala kovalıyorlar benim mangaları.
Hayır, bir tane daha almalıyım.
Bu da çıktı ya. Bu da çıktı.
Yes.
Yasemin merhaba. Ha şu.
Merhabalar Yasemin. Neden Yasemin'e merhaba dedim biliyor musun? Çünkü o bir bayan.